Onun sevgisini kazanmak için, onu kazanmak için, onun yakınlığını kazanmak için ne gerekirse yapar. Başka bir şey düşünemez. Onun hayatı o. Aşığın hayatı maşuğudur. Bununla beraber aşık maşukundan şeref alır. Neyi seviyorsa şerefi ona göredir. Eğer sevdiği Allah değilse neyi severse sevsin, Allah'tan alacağı şerefini kaybetmiştir. Ebedi hayatının şerefini kaybetmiştir. Allah'tan alacağı şeref, Allah'ı sevdiği kadardır. Allah ne kadar onun ilahi olmuşsa, Rabbi olmuşsa, maşuku olmuşsa, ne kadar onu öyle kabul etmiş, öyle sevmişse, o kadar şerefini ondan alır. Ne kadar ona kul olmuşsa, yani kul, abd, aşık demektir. Aşık olmuşsa, onun sevgisini isteyip peşinden koşuyorsa, biraz önce okuduğumuz ayetlerde infak edebiliyorsa, yardım edebiliyorsa, sarp yokuşu aşabiliyorsa, evet, dağları delebiliyorsa sevdiği için, evet, çölleri aşabiliyorsa, çöllere düşebiliyorsa, o kadar aşıktır. Hep söylüyoruz, yoksa böyle durup, bak ben iki rekat namaz kıldım, şunları şunları bana veresin bak. Bak ibadet yaptım. Bak 100 sefer Allah demişim, 300 sefer La ilahe illallah demişim, 500 sefer de şunu söyledim, daha da şunu ver. Nerede kaldı bu? Niye vermiyorsun? Yapıyorum, yapıyorum, yapmıyor, vermiyorsun diyen kul olur mu? Böyle bir kulluk var mıdır? Ya, böyle bir kulluk olmaz. Böylesi kul olmaz. Kulluğu kabul etmiş olmaz. Ya da kulluğun ne olduğunu anlamamış demektir. Kul, aşık ismi üzerinde abd. Seni istiyorum diyecek maşukuna. Gerisi sen benden ne istiyorsun? Senin benden istediğin nedir? O da ne istediğini beyan etmiş. Evet, kul olmanı istiyorum, rahmet olmanı istiyorum, dua olmanı istiyorum, güzel olmanı istiyorum, güzel yapmanı istiyorum.
Hadi yap. Bütün isimlerimden sana vermişim, hadi hepsini kullan. Nerede, hangi ismim gerekiyorsa onu kullan. Gerektiğinde affet, gerektiğinde mağfiret et, gerektiğinde koru, muhafaza et, gerektiğinde hibe et, gerektiğinde ikram et. Bütün isimleri böyle. Hadi iman et, hadi hidayet et, hadi taşı, sırat-ı müstakimi göster, evet, yürüt orada, Rabbine götür, davet et, hadi yap, öğret, okut, büyüt. Hep güzel, hep güzel yap dedi. Onun için Allah isimlerine El Esmaül Hüsna dedi. En güzel isimler, en güzel vasıflar, en güzel fiiller, en güzel isimlerden, vasıflardan tecelli ediyor. Tek kelimeyle güzel ol dedi. Elbette ki karanlık aydınlığı kabul etmez. Karanlık nuru kabul etmez. Eğer nur tecelli ederse karanlık yok olur ondan. Onun için benlik, bencillik, kibir, gurur, riya, evet, bence, bana göre bir gönülde bulunuyorsa iman nurunun oraya girmesi mümkün değildir. Gönlünü ona açmamış. Kim gönlünü Rabbine açarsa iman nuru tecelli eder, aşkı, muhabbeti tecelli eder, kulluk tecelli eder, Allah'ın güzelliği tecelli eder, karanlık yok olur. Nefsin tezkiyesi de budur. Sırat-ı müstakim yolu yürümek demektir. Yol yürünürken bu yolculuğu kendi gönlümüzden yapıyoruz. Her bir mümin için bu böyledir. Sırat-ı müstakimde olmayan mümin olmaz. Onun için Allah Resulullah Efendimiz'e öyle buyurdu. Evet, Resulüm sen sırat-ı müstakim üzeresin dedi.